Arkadaşlar bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş. Günlerden pazar. Bugün meteoroloji uyarı yaptı. Hava sıcaklıkları bayağı düşüyor. Arılarımızı kontrol etmemiz lazım. Ekim ayında eşek arıları arkadaşlar kovanların içerisine girip çıkıyorsa kesinlikle o kovanlarınızı kontrol edin. O kovanlarınızda sıkıntı vardır. O kovanlar ya zayıflamıştır veya yağmaya uğramıştır. Şimdi kontrollerim sırasında yağma yapılmış, yağmaya uğramış bir tane kovanım var. Onu gördüm. Şimdi onu göstermek istiyorum sizlere. Arkadaşlar görmüş olduğunuz kovan güçlü koloniler tarafından zayıf düştüğü için diğer arılar bu kovanımı yağmalamış. Üzerinde görmüş olduğunuz propolis tuzağı gayet güzel, propolisi de basmışlar. Görmüş olduğunuz gibi sarıca eşek arısı da içerisinde. Bu kovanımızı tamamıyla bitirmişler arkadaşlar. Şu anda bu kovanımızda hemen hemen hiç arı kalmamış. Tamamıyla yağma yapılmış. Balları yemişler. Balları yedikleri gibi de neredeyse petekleri dahi kemirmişler. Bunun sebebi arkadaşlar bizim bu kovanı kontrollerimizde geç kalmamızdan dolayı. Daha önce bu kovanımı kontrol etmiş olsaydım bu kovanımı diğer zayıf olan kovanlarımla birleştirir, bu kovanımı kurtarırdım.
Ama kontrol etmede geciktiğim için bu kovanım tamamıyla yağma yapılmış ve bu kovanım bitmiş arkadaşlar. Şimdi bu propolis tuzağımdaki propolisleri derin dondurucuya koyacağım. Orada duracak. Daha sonra dondurucudan çıkarıp bu propolisleri alacağım. Doğal olarak zeytinyağında çözelteceğim arkadaşlar, kendi kullanımım için. Hoşça kalın.